Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Tamam hadi saçını yap. Saçını yap, kahvaltıya geç kalıyoruz.
Kaçtım araba.
Biz bugün Fethiye'de 12 adalar turuna çıkıyoruz. Gideceğimiz tekne, bu tarz yerlerde tekne bulmak birazcık imkansız, fazla imkansız aslında. Gideceğimiz tekne aile teknesi böyle. Kaptanı da bayan zaten. En en güzeli o bence. Hatta biz özel turlarda araştırdık. Şöyle kaptanı bayan olan bir tane tekne var. Eşinle ya da ailenle seni çıkarıyor ve kimsenin olmadığı yerde senin denize girmeni ister mayoyla ister bikiniyle sağlıyor. Ya da işte teknede o şekilde takılabilmeni sağlıyor. Ama fiyatlar aşırı aşırı pahalıydı. 2000 liraydı. Tabii ben istesem gene Can bunu da kabul edecekti ama ben fazla bir gün için o kadar, yani bir ev kirası parayı fazla buldum. Bugün çıkacağımız tekne ise böyle menülü, yemekli, güzel, koylarda duracak bir tekne. Benim haşamam yoktu. Ben denize girmem diye düşünüyordum. Çünkü açıkçası bu kalabalık plajlarda ne ben rahat edebilirim diye düşünüyordum. Çünkü burada arkadaşlar açık, her tarafını açan dikkatini çekmiyor kimsenin. Ama tesettürü daha çok dikkat çekiyor ve rahat edemeyeceğimi düşündüm. Ben denize girmeyince de Can da gitmez diye düşündüğüm için haşamamı almadım ben. Ama bu aile teknesi zaten 20-25 kişi var. Diyor ki adada duruyoruz diyor. Herkes kendine bir koy seçiyor diyor. Böyle uzakta falan diyor. Eşine falan rahatça gidebiliyorsun diyor. Bu bizi cezbetti. Şimdi otelde erkenden uyandık. Biz zaten arkadaşlar Fethiye'ye gelip oteli Fethiye hani villayı bırakıp da otelle devam etmeyi, Fethiye'de değil de hani Kaş'ta, Kalkan'da falan böyle düşünüyorduk. Otelle devam etme mantığımız bizim otelde sadece yatmaya gidelim, bütün gün gezelimdi. Şu an bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi aşağı kahvaltıya ineceğiz ve kahvaltımızı yaptıktan sonra dün bir tane butik buldum. Hatta Instagram'da hemen buldum, numarasını aradım. Çok güzel haşlamaları var. Haşlamamızı alacağız ve tekneye bineceğiz. Saat 10.30'da kalkıp 5.30'da geri dönecek tekne. Ben çok heyecanlıyım. Takılarımızı çıkardık. Denizde kaymasın diye. Şu da şu su geçirmez kılıf. Buna da belki denizin altında sizlere bir şeyler çekelim. Çok acıktım. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Meşhur Fethiye börekçisine geldik arkadaşlar. Fethiye'nin merkezinde hala uyuyor.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi eşimin size harika bir sürprizi var.
Evet arkadaşlar, YouTube'dan takip ettiğim YouTuber arkadaşımız Ahsen Ozan Home'un şöyle altta kanalın ismi yazsın. Kanalında çok güzel bir kahve makinesi hediyesi var. Takipçilerine, izleyicilerine kahve makinesi hediye ediyor. Ayrıca evini izlemekten, videolarını izlemekten aşırı keyif duyuyorum ben. Ahsen'in kanalını şuralara bir yerine etiketleyeyim. Sizler de hemen yorumlara da sabitleyeyim. Linkinden tıklayarak kanalına gidebilirsiniz. Çok keyifli videolar çekiyor. Bence hemen kanalına göz atın. O sırada biz de kahvaltımızı yapalım.
Limon kalmamış.
Şöyle.
Husiler bugün gelecekmiş. Bir tane şeftali, mango var.
Tamam olsun.
Olur.
Karışık var mı bu?
Karışık ettim.
Tamam. Şöyle kumu söyledik arkadaşlar. Değişik bir şey ya. Bak bak nasıl yiyor. Hayır, bu da geldi. Şunu can tırtıkladı. Boyozmuş. Ben ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Ama çiğ börek gibi duruyor. Arkadaşlar tatile geldiğimden beri bir şey fark ettim. Şöyle tutayım. Böyle de ışık kötü geliyor. Böyle tutacağım. Tatile geldiğimden beri bir şey fark ettim ki bence bu tarafın insanı o kadar sıcakkanlı, o kadar samimi ki yani böyle gerçekten ablalara böyle sarılasım geliyor. Hani mesela bir yerde yemek yiyoruz, kahvaltı yapıyoruz ya. Onlara böyle kucak açasım geliyor bu arada. Fethiye. <laughs> Böyle hem hemen sohbet ediyorlar. Zaten efsane şiveleri var. Çok güzel. Bir de minibüse kart basan da oldu. Biz dün onu fark ettik. Ücret veren de oldu. Minibüse mesela otobüs gibi akbil tarzı kart basan da oldu. Biri 7 lira bastı, biri 3 lira bastı, biri 10 lira bastı. Değişikti. Can ve çantası. <laughs> Gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle açılmaya başladık. Böyle açık sulara da gittikçe esmeye başladı şu an. Ama herhalde gidiyoruz diye bu kadar esinti. Durduğumuzda bu kadar esinti olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok rahat denize giriyor millet ama bakalım inşallah biz de gireriz. Arkadaşlar şurası o kadar güzel ki. Efsane manzarası vardır ya bunların. Şu ev sahiplerindeki şansa bakar mısınız lütfen? Çok yakıştı hayatım. Şöyle kahve söyle. Çok iyi geldi değil mi? Ayılttı şu an bizi. Hala gidiyoruz koya doğru. Arkadaşlar burada menünüzü alırken seçiyorsunuz. 3 farklı menü var. Biz dün balık yedik. Balık bizi pek tatmin etmeyince böyle bir şey yapalım dedik. Bir tane tavuk, bir tane köfte tarzında. Böyle kartlar veriliyor. Yemek zamanı aşağıdan alırken Kartınızı gösteriyorsunuz. Bunları çantama atacağım şimdi. Ben de haşemamı giymeye gideceğim. Şöyle göstereyim. Suyun güzelliği ve temizliğine bakar mısınız? Şimdi şöyle bir koyda duracak tekne. Rahat rahat gireceğiz inşallah. Tabii ben rahat olacağım diye de haşemamı eksik etmedim yanımda. Can plaja geldiği için çok mutlu. Deniz. Şöyle turuncu, aslında kırmızı değil turuncu bir renkte haşema almıştım. Onu giydim. Şimdi inelim. Ya aslında dalmak istiyorum da.
Ben daha seni çekeyim.
Arkadaşlar ben bir stil yüzmeyi biliyorum. Ben yüzüstü yatıp normal kulaç atıyorum. Can da suyun üzerinde yatarak geri geri. <laughs> Hayatım ver işin tersi ya. <laughs> Yüzmeyi de geri geri daha iyi yapabiliyor. Ben ona bunu öğretiyorum. O bana diğer türlüsünü öğretiyor. Görseniz var o kadar komik ki.
Böyle çekeyim.
Ay su çok güzel gözüküyor. Hayatım. Bak bak güneşleniyor.
Efendim Hatice.
<laughs>
Tavşan Adası'nda durduktan sonra orada biraz suyun tadını çıkardık. Şimdi Hatice Hanım burada güneşlenmeye başladı. Ben de buraların görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedim.
Şöyle tabaklarımızı aldık. Alt katta şimdi kapalı olan yerde yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar. Can da içecekleri almaya gitti. Öyle gelecek. Anlat bakayım. Burası neymiş? Şeytan
<clears throat> Şeytan ve Melek Adası. 1957 yılında burada köprü varmış, şehirmiş burası. Deprem olduktan sonra evet yıkılmış.
şehirmiş. Gelsene dışarıda göstereyim. Gel. Evet burası gitti. Hala yiyor ya kızlar. Bir şey diyeceğim. Şu ada yok. Şu ada. Yok yok şu ada. Ha. Can gitti bir dakika. Ha, ye ye doyamadın hayatım. Beleş yemek bulunca falan diyormuş.
Beleş bir parasını verdiler.
<laughs> Evet, kesene bereket.
Geçim
Anlatsana. Neresi Zorlu'nun?
şu karşı ada burası daha zorlu.
Bu mu?
Evet.
Burası özel mülk yani.
Özel mülk olarak oraya almışlar.
Zaten
Burası bizim mi?
yok. Yani orası arkasında bir tane ufak bir çıkıntı var, orası bizim.
Hayatım köprü nerede?
Şu iki ada arasında köprü varmış.
Ha.
1957 yılında burada büyük bir deprem oluyor. O depremde burada da şehir varmış aslında. Yapılaşmış, bu yapılaşmış suyun altında kalmış. Öyle.
Su çok temiz. Yoksa.
Bulunduğumuz bu ada ise akvaryum adası olarak geçiyormuş.
Fotoğrafımı çeker misin? Gireyim mi? <laughs> Gitsene. Korkuyor, gitmiyor. Ben az önce orada fotoğraf çekindim. Git git.
Şeyde gelecek mi?
Kim? Kenara kadar gitsene. Evet harika, tamam çekiyorum. Arkadaşlar burası Kaşık Adası. Adadan adaya yürüyerek geçilebilen yer burası. Şu teknelerin arka kısmına doğru gideceğiz. Oradaki zemin taş değil, incecik kummuş. Ve daha güzel, daha sığ olacak bizim için. Şimdi gidelim.
Gelin.
Hadi gidelim. Baksanıza ne güzel şey var.
Adalardan bir yar gelir gönlüme. Telif atacağım gönlüme.
<laughs> Niye telif atacağım? Ne güzel şeyler varmış. Pareo muydu? Ne pareo? Galiba ismi, havlu falan. Şapka var. Hadi koysana bir kafana bakayım nasıl duracak.
Bana yasak verse.
Çok yakışıyor ya. Almadı şapka kendine. Güneş yok ki dedi. Şapka almadı. Beğendin mi? Beğendin mi? Beğendiysen gel bir fiyatını soralım.
Bunu kaç yaşında almıştır?
Tamam bir dakika.
Vallahi tipimiz kaymış. Ama güzel yüzdük, güzel eğlendik. Şimdi prenses kalkıyor. Prenses bizim teknenin adı bu arada. Bizim prenses kalkıyormuş. Gidiyoruz. Yalnız tuzlu su. Bu akşam ne kadar böyle tatsız tuzsuz böyle sebze falan varsa o kadar çok yemek istiyoruz. O kadar tuzlu su yuttum ki anlatılmaz.
Bu arada zevkli.
Ne?
Bu
Senin tenin hassas hayatım. Can dizini taşa vurdu denizdeyken.
her taraf
Dizi kanıyor.
ayaklarım kanıyor.
Ayakların, evet, parmaklarını falan vurdu. Bayağı kanıyor. Ben de vurdum. Kanamıyor dedim. Can diyor ki açıp baktın mı? <laughs> Haşımına yok bakmadım. Umarım kanamıyordur yani. Hani kimse gelmemiş ki ya. Arkadaşlar artık dönüş yolundayız. Fethiye'ye doğru dönüyoruz. Haşımımı da şöyle koydum. Akşam güneşi de olsa. Gerçekten güzel bir tekneli, güzel bir tur oldu. İstediğimiz kadar denize girebildik ve en önemlisi ailelere hitap ediyor oluşuydu. Ben çok memnun kaldım. Çok güzeldi. Çay içeceğiz şimdi. Güzel bir gün batımıyla vardık arkadaşlar. Dün gece biz geldiğimizde tatil modundan çıktık sandık. Bir an böyle korktuk. Güzel gelmedi burası bize ama bugün çok eğlenceli geçti. Yani şimdi gezinecek yerler bakıyoruz. Acaba şurası Fethiye Kalesi gibi bir yer mi? Şu aralarda. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi Can Martı kiralayalım dedi. Bir otele gidelim. Şu haşımaların ıslak, onları bırakalım. Çantada kokar falan işte. Ondan sonra tekrar çıkalım diye dışarı düşünüyoruz. Hamburger yemek istiyormuş Can. Öyle bir şeyler. Sanki hiç fast food yemedik balayında gibi. <laughs> Fast food'a yine dadanacağız ama olsun.
Zeytinyağlı o zaman. Zeytinyağlı
Zeytinyağlı böyle zengin bir sofra oturmak istiyorum aslında.
yemek yaprak sarma, biber dolma.
Ama yok ki burada. İstanbul'da daha çok var. Buranın meşhur diye.
Hatice'm burada bir esnaf lokantasına gireriz. Uygun fiyatlı olur ya esnaf lokantasına. Çeşit çeşit bütün zeytinyağlı yemekleri deneriz.
Olabilir. Öyle bir şey de yapabiliriz. Ama şu sahil boydan boya şey yani böyle daha mekan mekan.
Değil mi?
Biz daha otantik bir yerde istiyoruz. Öyle bir yere gitmek. Daha manzaralı. Mesela şöyle tepeden bir restoran olsa gitsek de burayı böyle yukarıdan görsek gibi bir şeyler istiyoruz herhalde.
Arkadaşlar aha telif yiyeceğim. Zorla telif yedirtecekler bana. Şöyle göstereyim, buradaki duraklar o kadar güzel. Bak ya yine şarkı çalıyor. Neyse güzel burası. Çok güzel oturma alanları yapmışlar bence. Çok beğendim. Şuralarda çay bahçesi var. Bak, alkollü içecek getirmek yasaktır dediğine göre kesin burada alkolsüz satış var. Ne dersin, bulduk bence.
Nerede yasak ya? Nerede okudun?
İlk girişte alkollü içecek falan getirmek yasaktır yazdığına göre burası alkolsüz bir yer. Bak kahve içiyor, maden su içiyor. Hala alkol içen göremedim. <laughs> Ay çok güzel tatlış mekanlar var. Belki böyle tepki verebilirsiniz. Sürekli böyle alkolsüz mekan arama çabalarında olduğumuz için. Ama bizim tercihimiz bu yönde. Elbette ki farklı yöndeki tercihlere saygı duyuyorum. Karışmıyorum, bir yorumda bulunmuyorum. Şöyle filtre kahve aldık. Can az önce anlatıyordu. Gelecek tatil yapmak isteyen arkadaşlara fikir olsun diye bu kadar detay veriyorum. Burası Fethiye Belediyesi'nin hemen kordon diye geçiyor burası değil mi?
Burası şu an bulunan yer belediye ait. Belediyenin Fethiye Yat Limanı. Fethiye Kordon olarak da geçiyor.
Merkezde böyle gelirseniz o size gösterdiğim bankları takip ettiğinizde şöyle belediyenin çay bahçesine gelebilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Sadece alkolsüz mekan hani istemeyenler için, isteyenler için değil, genel olarak fiyatlandırması da çok iyiymiş.
Ve yeme içme konusunda gerçekten zengin bir menüsü var.
Temizdir.
Ayrıca engelli çalışanları var burada.
Güzel.
Down sendromlu da çalışan mevcut. Biliyorsun çoğu kamu kurum kuruluşlarında, hatta çoğu işletmede engelli arkadaşlarımızla yer verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve burası da çok hassas davranmış. İki tane engelli çalışanı var. Bir tanesi Down sendromlu, onu gördüm.
Çok iyi ya.
Çok hoşuma gitti ve fiyatlar inanılmaz uygun.
Evet. Bir de şey yani bulunduğu ortam da çok güzel değil mi? Yani içeride falan değil.
Aynen. Hemen belediyenin yat limanının yanındayız şu an.
Evet. Şu anıtın da dibinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim, çok tatlılar ya. Dans ediyorlar. Bayağı da centilmen hareketlerde bulunuyor.
Yanından çekmek istersen.
Yo, gözüküyorlar buradan da. Yolda gelirken şarjım bitmişti. Otele geldik. Elimizdeki eşyaları bıraktık. İşte benim haşemam falan ıslak ıslak elle gezdiriyorduk. Ondan sonra bir döküldük, saçıldık, yere toparlandık. Şimdi yemeğe gideceğiz. Yalnız çok yorgunum. <laughs> Bir de Can'ın bir tane gömleği var. Benim ona bohçadan aldığım, üzerinde alarm unutulmuş. Lütfen alışveriş yaparken üzerinde alarm kalmamasına dikkat edin. Çünkü bizim gibi böyle tatilde giyemiyorsunuz falan. Özellikle bakın. Mağazalar ona kadar açık. Biz de yemek yiyeceğiz. Açık mağazalardan bir tanesinden rica edeceğiz. Söktüreceğiz. Yani inşallah Can onu giyecek. Ben de son bir kombinim vardı. Onu giymek istiyordum. Beraber çıkacağız. Yalnız havuzun vermiş olur. Sen de gel Doğum Kafe.
Niye vermiş oldu?
Hayatım.
Havuzun mu dedim?
Aa, denizin. Denizin vermiş olduğu o tuzlu suydan. Yüzüm yanıyor, yanaklarım yanıyor, ellerim yanıyor, ayaklarım sanki hala. Sadece bir yerde ince kum vardı denizde. Diğer her yer taşlıktı. Şey nasıl oluyor biliyor musun? Yüzüyorsunuz, tam hani adım atacaksınız ya, pat diye bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı. Üf, çok fena. O yüzden Ölü Deniz falan, hani onların denizi daha güzel. Mesela Patara'nın plajı bembeyaz incecik kum. O yüzden millet akın akın gidiyordu. Gittik öyle ama keyifliydi. Bak bugün kahveyi aldığımız belediye dedik ya, belediyenin yeriymiş. Ama oranın sen de gel Down kafeymiş. Böyle yazıyor.
Hmm.
Belediyenin ama kafeye hani dedin ya çalışanlar var diye isimlerini vermişler. Bence güzelmiş. Çünkü iki tanesi kahve, sütçü, filtre yazıyor. Neyse çıkalım. Balayını bununla geziyoruz. <laughs> Çok tatlı değil mi? Yan.
Arabamız yok, ne yapalım?
Bence çok tatlı. Şöyle Martı'yla geziyoruz. Gerçekten çok pratik oldu. Bu arada Can'ın gömleğinin alarmını hemen Elsiva'dan çıkarttırdım. Ve şu tişörtünü giymiyor. Geldiğinden beri giy giy diyorum, yakışmış. Şimdi Köfteci Yusuf'a geldik.
Tamam.
Hamburger yiyeceğiz. Harika bir hamburgeri var. Seni ne tembih etmiştim falan <laughs> diyormuşum. Gülmüyor ya. Bir poz versin hayatım. Poz ver. Gül. Ha, <laughs> aldı. Çok acıktım. Baba, baba. Bakayım ne yapıyorsun orada? Bakabilir miyim? Mustafa abisiyle karşılaştı Can. Fotoğraf çektiğinde onun paylaşımını yapıyor.
Evet.
Aa, yemek geldi.
Vallahi geldi.
Yemek geldi. Aa.
Çok teşekkürler.
Yemeğimizi yedik. Direkt odamıza çıktık arkadaşlar. Odamıza geldik, otelimize daha doğrusu. Kahve aldık. Birazcık ayılmamız gerekiyor. Gerçekten deniz Can'ı da beni de çok yordu. Televizyonu halletmeye çalışıyor bu arada kendisi. Televizyonu hallederse film bir şey izleyelim diye düşündü. Bakalım. Unutmuşum. Maalesef ki denize girmiştik biz o gün ya galiba, değil mi? Onu da unutmuşum çekmeyi. Maalesef ki böyle oldu videonun kapanışı. Kusuruma bakmayın ama güzel, eğlenceliydi bence. Fethiye'ye tatile gelecek olan arkadaşlar ya da bizim gibi Kalkan'dan Fethiye tarafına geçecek olan arkadaşlara şöyle bir öneride bulunabilirim. Biz ilk gün Kalkan'a gittik. İkinci gün Kaş'a gittik. Üçüncü gün Patara yolundan geçerek Saklıkent'e gittik. Dördüncü gün dalış yaptık. Beşinci gün ne yaptık?
Bir dakika, bir gün Kalkan'a, bir gün Kaş'a gittik.
Ben bir yerden sonra bıraktım Hatice'm.
Bir gün Patara Saklıkent yoluna gittik.
Yani
Bir gün dalış yaptık. Bir gün paraşüt yaptık. Biz 5 gün mü kaldık?
biz Hatice'm şey günü geldik buraya. Pazartesi sabah geldik. Pazartesi akşam dedik ki salı günü, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi işte.
Gece geldik. Pazar gece geldik değil mi?
5.
Tamam, dolu dolu 5 gün. 6 ve 7. günlerde geliş ve gidiş yolda geçiyor oldu.
Aynen.
Doğru. Ama çok güzel yetti bize arkadaşlar.
Evet efendim.
Tavsiye ederim. Yarın da bir balayı videosu izleyeceksiniz. Sonrasında bitiyor. <laughs> Şimdi biz yoldayız. Şöyle otobüsümüz, yani uçağı bizi götürecek olan otobüsümüz gelene kadar bir çorba içip ayılacağız. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.